Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu inşallah. Doğruların üzerine Allah'ın selamı daim olsun inşallah. Ee, Allah Âl- İmrân suresinde yüz birinci ayette ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ve keyfe tekfurune ve entum tutla aleykum ayatullahi ve fikum rasulü ve men ya'tasim billahi ve kad hudiye illa sıratın müstakim. Yani Allah ne diyor? Size Allah'ın ayetleri, ayetleri okunup dururken, üstelik Allah Resulü de aranızda bulunurken asıl inkara saparsanız, her kim Allah'a bağlanırsa kesinlikle doğru yola iletilmiştir. İşte siz Allah'ın Resulü'nü inkar ediyorsunuz ya. İşte şu ayette Allah'ın Resulü gerçekten aramızda olduğunun kanıtı. İnşallah dikkatli dinleyin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.